Şimdi efendim işte Risaleinur'un mesleğinin bir eh, ehemmiyetli bir esası, yani rükün olarak bugün okuduğumuz derste şu mana-yı harfi noktasını, yani vericinin yalnız Allah, diğerlerinin hepsinin sebep olduğunu, ha, üç şey daha çok mühim işte. Bunun üç şeyi, biri rızık, biri şifa, birisi hidayet. Diğer hepsi de dahil olmak üzere. Fakat bu üç şeyi ciddi bir manada yakaladık mı? Bütün kime zerre kadar bir nur, bir hidayet verilmişse Allah vermiştir. Ama o sebebin eliyle, ama bu sebebin, bu Şeyh Efendi'nin eliyle, o Ustad Efendi'nin eliyle, hatta bizzat Kur'an'ın vasıtasıyla, hatta bizzat bir herhangi bir dediğimiz gibi bir mahlukun vasıtasıyla. Şifa da öyle, hidayet de öyle, rızık da öyle. Aha bunların bir tamamı Allah-u Zülcelal Hazretlerine versek, o zaman döneceğiz. Ne kadar çok verdiyse o kadar çok şükredeceğiz. Kendimize, yok kendimize de değil. Hatta hatta düşmanımıza, Ya Rabbi, Rezzak sensin, haşa huzurunuzdan bu kafire bu rızkı vermeseydin, bu zıkkımlanmasaydı senin bu nimetini, belki bana daha çok saldıracaktı. Ona verdiğinden dolayı da ben şükrediyorum Ya Rabbi diyecek. Kendi evladına, efadına sevgiyle olduğu gibi düşmanına rızıklandırdığının şükrünü de yine Müslüman yapacaktı. Ve kendine verileni zaten haydi haydi yapacaktı. Fakat şimdi işte buradan kayıyoruz yani. Buradan işi kaybediyoruz ki biz Allah'a veremiyoruz. Kim ne kadar kazanıyorsa kendine veriyor. Aklına veriyor. E peki kardeş, aklına ver. Ben ona da bir şey demiyorum. Fakat az daha düşün, aklın kimin ya? Hadi sen kazandığını aklınla kazandığın. Fakat aklını neyle kazandın? O da Allah'ın değil mi? E, akla hiç müdahalen yoksa aklın kazandığına da müdahalen olmaması lazım. Allah'ın verdiği akılla kazanmışsın. Öyleyse bunu Allah'a ver, la kaldırıp atacak değilsin. Bir o verdi de, yine senin, yine sen ye afiyetle. Fakat şükret. Şükredince ne olacak? Benimki artmayacak. Ne diyor? Leyin şekertum lezidenneküm. Siz şükredin artırın. Yine seninki artacak. Sen şükredeceksin, seninki artacak. İşte bu mana-yı harfi, mana-yı ismi diyor Üstad Hazretleri. Aha bunu ayırt edebilsek, bütün bu kainata, rızka, şifaya, hidayete, bütün oluşa, oluşuma mana-yı harfi nazarıyla, yani birisi yapmışlık noktayla, o birisi Allah'tır noktayı nazarından bakacak olsak işimiz tamam. Gaybımız yok, sadece ve sadece kar.